Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu pikruzumu yerine alalım istedim. Biliyorsunuz zaten köklendi. Köklenene kadar burada tutmuştum. Malum burasında da çürüme olunca arkadaşlar ben bunu buraya dikmek istiyorum yani. Burada pistachio vardı arkadaşlar. Zaten en son mutfak camından video çektiğimde sizlere göstermiştim. Hani o an dikkatimi çekmişti. Yaprak dökmeye başlamıştı. Ve tabii ki devamında da hepsinde o problem oldu arkadaşlar. Tabii kestim, biçtim. Tekrar köklendiler bile çabucak. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın buralara hep diktim onları. Öyle kurtarabildiklerimi o şekilde yaptım arkadaşlar. Ay, ekranı biraz hızlı geçirmeyeyim dedim. Arkamda kaldı. Buraya dikeceğim artık. Bunları da Instagram'a koymak için getirmiştim. Dedim hadi bunları da böyle önden görelim bir de. Ben de çünkü almadıkça göremiyorum arkadaşlar. Bu şekilde böyle hem de inceleriz sizlerle beraber. Tabii bir de böyle kuruyan yapraklarımız var. Her zamanki gibi kuruyan yapraklarımızı temizliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz çok güzel böyle yağmur aldı bütün saksılar benim. O yüzden böyle yaprak sararmalar oldu. Haliyle onlar da kurumaya artık başladı. Şöyle bir yuvasını açalım. Ben yine buraya toprak ilavesi yaparım. Bakın kökleri de gözüküyor zaten. Güzelce köklenmiş. Şöyle sarkarak büyüsün diye düşündüm. Böyle yerini aldım. O arada durdurdum. Çünkü tamamen yerine oturtmak istedim arkadaşlar bunu. Havada kalmasın. Biraz toprak ilavesi yapacağım daha sonra. Kuru bir toprak ekleyeceğim. Almışken de şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu pikrus tabii daha renklenmedi. Ama renklenen pikruzlardan biri burada. Bakın hafiften böyle o renkleri çıkmaya başladı. Şu pikrus. Bu da Gosti arkadaşlar. Yani hazır bu saksıyı almışken böyle yan yana da hem pikruz hem de Gosti'yi böyle büyütmek de iyi olur aslında. Biliyorsunuz hem Gosti ve pikruz çok karıştırılıyor. Yani karıştırıyoruz hepimiz. Ben de aynı. Bakalım şimdi nasıl olacaklar beraber. İlkbaharda tam farklarını anlamış olacağım. Biliyorsunuz bunları kesmiştim ben. Kestiğimin biri hemencecik şurada arkadaşlar. Şu anda karanlık çıkıyor. Biri de burada. Tabii ki gövdeleri de gördüğünüz gibi bakın ne tatlı yavrular gelmiş. Bu gövdelerini tabii ki bilerek atmıyorum. Hem böyle altında yavrular da vardı onların. Onlar da büyüyecek. Hem de burada kalan gövdeden de gördüğünüz gibi 4 tane pembiş pembiş yavrular gelmiş bile.
Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Hazır almışken kuru yaprak var mı yok mu onları kontrol edeyim. Alabileceklerimi alayım yani. Şurada bu gitmiş bakın, böyle sulanmış oluyor. Bu dönemlerde özellikle yani hep aslında dikkat etmekte fayda var. Hiç kuru yaprak ve hani sararmış yaprak tutmuyorum arkadaşlar. Malum ıslandılar yağmurda. Güzelce suya doydular. O yüzden de çabucak toprakları kurusun diye toprakla böyle sukulentin gövdesini arkadaşlar açıyorum ben hep. Yani çok böyle tehlikeli gördüğüm durumlarda hemen müdahale ediyorum. Bu debinin yavruları çok güzel. Diğer taraflarında da var büyük ihtimal de. Şimdi pek oynatmayayım. Yaprakları aldım zaten ben bundan. Buraları hep doluydu. Hem dedim yavrular biraz daha açılsın. Hem de toprakla mesafesini açayım istedim. Bu şekilde böyle güzeller. Bakar mısınız bu verigatalı türe? Çok güzel. Çok seviyorum onu da. Böyle arkadaşlar. Burada da bir tane grapton var. Bunu gözlemliyorum. Nasıl olacak diye takip ediyorum. Yani farklı bir grapto. Şöyle göstereyim. Gövdesi de burada. Bu tepe çeliği kesmiştim. Bakın gövdesi de burada. O da bir yavruladı. Bu şekilde burası güzel. Şuraya bakar mısınız? Tomurcuk iyice belirginleşti. Hafif de renkleri kaldı. Şu sarı yaprağını da hemen alalım. Şöyle. Evet. Hazır burada bir boşluk varken buradaki pikruz bebeğini de hemen buraya ilave edeyim arkadaşlar. Orada yavaş yavaş büyüsün dursun. Size aslında böyle sukulent yavruları ile ilgili böyle bazı bir şeyler paylaşmak istiyorum da arkadaşlar. Bakalım onu da yapmaya çalışacağım. Bu daha hala köklenmedi. Şöyle toprağa ilave edeyim güzelce. Yakında köklenir. Bu yaprağı da burada kalsın. Şöyle alalım arkadaşlar. Bir de bunlara bakalım. Ben bunu video öncesi hani Instagram'a atmadan önce kuru yapraklarını temizlemiştim. Altlarında bayağı kuru yapraklar oluşmuştu. Bu Violet Queen arkadaşlar. Aslında çok güzel renk alıyor. Yani eğer evet Google'dan bakayım ona, onun rengini bulayım, ekrana ekleyeyim aslında, öyle istiyorum. O rengini bende almaz büyük ihtimal ama çok güzel bir tür. Bunu da tabii ki almışken hemen alt yapraklarını aldım, gövdesini açtım. Bayağı güzel yapraklar çıktı onlardan da. Buradaki kristat bayağı güzel büyümüş. Tek kristatım bir tane de polidonis'im var.
Bu da böyle arkadaşlar. Oh, bayağı ağır. Şöyle yakın bakın göstereyim size de. Hazır almışken. Bu şekilde güzeller. Bazı özel türler aldım arkadaşlar. Bakın bunun adı Echeveria Runyoni. Runyoni. Bakın çok güzel kırmızılıklar katmış. Yani pembe duruyor. Stresten aslında. Ben dedim Allah Allah bir hastalık mı, sonra yaklaştırdım ve geçen yıl da bu renk böyle renkler almıştı. O geldi aklıma. Her neyse işte bazı özel türler aldım. Bunun verigatalısı da şansıma denk geldi. Ondan da aldım. Bunun verigatalısı arkadaşlar. Büyük ihtimal o herhalde. Bakalım gelince göreceğim. Buradaki echeveryam da çok güzel olmuş maşallah. Böyle dolu dolu bir saksı. Şimdi şu morganyuma gelelim. Şu saksıyı şöyle bir çekeyim. Gördüğünüz gibi burada morganyum çok güzel arkadaşlar. Ben morganyumu da böyle aranjman için aldım. Çünkü güneş görebileceği bir konumda asılı olduğu için bu saksılarım daha aydınlık kalıyorlar ve daha güzel gelişiyorlar. Bir de biliyorsunuz benim morganyumlarım burada var arkadaşlar. Biraz birkaç parça da buraya ekledim böyle. Böyle büyüdüler yani bir iki yıl içinde. Şimdi şunların ben yapraklarını almadım. Onları bir bakalım. Şöyle yaklaştırayım. Burada bazı kuruyan yapraklar var. Bunlar zaten biraz toprak kurumaya geçmiş. Biliyorsunuz yağmurdan ben zaten poşetle tutuyordum kaç gündür. Şimdi de böyle hep üzerlerini açtım. Şunu alamadım. Şöyle bir çevirelim. Aldım. Tamam. Böyle gördüklerimi alayım arkadaşlar. Şu da sararmış bakın. Bu da kuruyacak. Şöyle yapalım. Bu da kuruyacak yani. Sararmış yani bu da. Bunları almış olayım böylelikle. Bakın burada da var. Bunlar işte küf yapabiliyor arkadaşlar toprağın yüzeyinde. Toprak nemlendikçe bunlar da tabii ki küf atıyor yani. Şurada da gördüm. Bunu da alayım. Şu şekilde. Böyle hem de beraber yakından incelemiş olalım. Bakın orada da sararmış yaprak var. Onu da gördüm. Evet. Çünkü askıdayken böyle alamıyorum. Alırsam zarar verme ihtimalim yüksek oluyor. Bunu da aldım. Böyle sizlerle beraber bir bakımlarını yapmış olalım.
Bu da Kubik Frost arkadaşlar. Bir tane Kubik Frost'um da burada var zaten. Bir de yavrular, bayağı güzel yavrular geldi. Ondan da bakayım şurada bir şey var mı? Evet var. Onu bir tutmam lazım. Şöyle aldım. Bu cımbızlar güzel oluyor arkadaşlar. Bana böyle soranlar oldu böyle birkaç kez. Hani bu tekstillerde kullanılan böyle ipler için kullanılan böyle cımbızlar var ya, bu onlardan arkadaşlar. Yani böyle hani tekstil malzemeleri, makinaları gibi satan yerlerde bulursanız yani oradan bakabilirsiniz. Güzel işimi görüyor yani. Uzun bir maşa değil yani bu aslında. İp cımbızı galiba tekstillerde kullanılan. Bende vardı. Ben de ondan kullanıyorum arkadaşlar. Rahat oluyor benim için. Şöyle yapayım. Bakayım buralarda var mı? Bu da yazın hatırlarsınız enginar diyordum ya. O görüyorsunuz bu marrom arkadaşlar. Ama bu marromda daha güzel renkler oldu şu anda. Şurada da bir tane arada kalmış bir güzellik var. Bu da çillenip çillenip aslında kızaran bir tür arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi perle ve marromun yani gölgesinde kalmış bayağı. Tamam, bunlar da yok. Evet, şuralarda var. Bakın yaprakları kaldırınca çıkıyor arkadaşlar. En azından benim de içim rahat etmiş olur. Bir de onlar çürütmesinler birbirlerine. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle hem de sizlerle yakından görmüş olduk. Güzelce büyüyorlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.